Hele şükrediyor. Ya neye şükrediyorsun kardeşim? Sarayda oturan ben. Uçağa binen ben. BMW'ye binen ben. Sen bana neye şükrediyorsun ya? Tayyip ben asacak. Ulan astır oğlum, ben 65 yıldır sürünüyorum. 66. sırada gider. Bizim sahilde mezarlık var. Hiç olmazsa deniz manzaralı biz mezarda yat. Bu Suriyeli'yi bir an önce göndermesi lazım. Üstüne basa basa söylüyorum. Bayanlar da var, özür dilerim. Tavşan gibi yavruluyorlar. Ayda 9 yavru yapıyorlar. Bak millet belliyip telefonunu göster, ayakkabını göster. Allah belanızı versin. Yemin ederim seni günlerdir bekliyorum. Ekonomi. Sürünüyoruz kardeş.
Neden abim?
Neden diye öyle bir soru olmaz. Neden? Her şey ortada. Ben 65 yaşındayım. İster inan ister inanma. Bu yaşıma kadar 1 kilo domates, 1 kilo soğan, 1 kilo patates aldığımı hatırlamam. Hep çuvallalarım. Ben Karslıyım. Şekeri de çuvaldan alardık, unu da. Şimdi 250 grama düştük. 250 gram. Millet belliyip telefonunu göster, ayakkabını göster. Allah belanızı versin. Bu Büyükçekmece'nin dışı denize, burası Büyükçekmece. Denize gitmeyen insan var. Büyükçekmece'de Eminönü'ne gitmeyen insan var. Ekonomi, ekonomik. Gidiş geliş 100 lira. Bir paket sigara 50 lira. Hangi ekonomiden bak? Ben 65 yaşındayım. Bir de tutturmuşlar patates soğan kuyruğu vardı Ecevit'in zamanında. Ecevit'in zamanında o kuyruklar vardı ama 74'te de Kıbrıs Savaşı varıydı. Bu millet öküz öküz. Aziz Nesin ne demişti? Bu milletin %60'ı aptaldır, koyundur. %90 diyecekti ama şeye girdi. Korktu ki millet benden dava göre. Suriye hususuna gelek. Ya ben Karslıyım. İster inan ister inanma. Yılda bir defa değil, 5 yılda Kars'a gidemiyorum. Suriyeli buradan Suriye'ye gidiyor, buraya geliyor. Yılda da 9 yavru yapıyorlar. Tavşan gibi. İspat yok, gülme, ciddi söylüyorum. Tavşan gibi yavru. Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Suriyeli, Afgan ne geziyor arkadaşım? Vallahi bak, vallahi diyorum, beni bugün aslında Suriye'ye gitmesem namussuzum. Ya o kadar nefret. Ben oğlum üniversite bitirdi. Baba dedi ben paralı askerlik yapacağım. Oğluma sadece şunu söyledim. Ben sana kız istemem. Askerlik yapmayana kız istemez bizde. Cumhurbaşkanının oğlu askere gitmedi. Tansu Çiller'in oğlu askere gitmedi. Şimdi de bir tanesi şehit düşüyor. Hemen bir Türk bayrağı O da çok güzel bir kelime. Ezan susmaz, bayrak inmez, Allahu Ekber. Kardeş ben senin Allah Ekber'ine, ne bayrağın hiçbir... Benim sadece bir sorunum var. 4 çocuğum var, gel gidelim. 20 yıldır dulum. Eşim ölmüş. Niye evlenmedim? Çocuğuma üniversite bitirmeye. Bitirmiş, 4'ü de bitirmiş, hala evde bekliyorlar. Gel ispatlı delilli. Yok abi yok. Ha umut. Umudum da bitti. Yarın bizim kongremiz var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Oraya gideceğim. Orada da bir umudum yok. Yani umut, umut. Bir Ecevit var idi. O da topraktan çıkar gelirse umudum olur ama memleket bitti. Şimdi de Cumhurbaşkanı anayasayı değiştirecek. Neymiş? Rusya Cumhurbaşkanı gibi ölene kadar Cumhurbaşkanı. Kardeş o zaman gelin referanduma gidelim. Padişah. Padişahım çok yaşa, bir padişahımız olur. Bizde bir padişah yok ki kardeş. Süleyman Soylu padişah, Bülent Arınç padişah. Yani hangi birini söyleyeyim? Sen sor ben söyleyeyim.
Peki abi nasıl düzelecek bu cennet vatan?
Abi bu cennet vatanın düzeleceği bir tek şey vardır. Sınırları kapatacaksın, yurt dışına milleti çıkaracaksın. Ben Karslıyım. Beni Kars'a göndereceksin. Üretim, üretim, üretim. Domatesini, soğanını, Kurtuluş Savaşı'nı biz nasıl verdik? Zonguldak Araya Çelik Fabrikası'nı biz nasıl kurduk? Domatesi, patatesi satarak kurduk. Üretim olmadığı sürece hepsi hikaye. Sümerbank satıldı. Seka satıldı. Bana Türkiye'de satılmayan bir fabrika göster. Bu 85 milyonu doyuramazsın.
AKP emlak.
Ama bu aptal millet hele şükrediyor. Ya neye şükrediyorsun kardeşim? Sarayda oturan ben. Uçağa binen ben. BMW'ye binen ben. Sen bana neye şükrediyorsun ya? Ben zaten şükür edip biniyorum. Şimdi en büyük tehlike de ne? Bunu da sana söyleyeyim. Televizyonları seyredin. Dergahlar geliyor. Uça uça geliyor. Cübbeli Ahmet o günü şerefsiz. Aynen söylüyorum, şerefsiz. Diyor ki sade Allah'ın Kur'an'ına inanan münafıktır. Diyanet aradım. Dedim ki ben sade Allah'ın Kur'an'ına inanıyorum. Ben şu anda münafık mıyım? Haşa. Niye? Sünnete de inanacağım. Sünnet ne? Hikaye. Filan derviş, filan derviş. Ulan Suudi Arabistan'da şeyh yok. Suudi Arabistan'da cami hocası yok. İddia ediyorum, fetva veriyorum. Paralı hocanın arkasında namaz kılınmaz. Bak paralı hocanın arkasında namaz kılınmaz. Ben söylemiyorum. Suudi Arabistan söylüyor. Orada dergah yok, şeyh yok. Hepsi bizde.
Bizim burada bir şey var. Haraççı mı ne diyorlar? İran'dan bir kişi geldi 104 yaşında. Adam İran'dan kovdular. Şimdi burada mezarını çevirmişler, dergah kuruyorlar. Etrafında diyor. Ya arkadaş biz artık taştan, topraktan umudumuz bitti. Bizim tek bir kurtuluşumuz var. Seka Kağıt Fabrikası'ndan Sümerbank biz onların ayakkabısını giyerdik. Onlar gelmediği sürece, sen beni çok kötü yakaladın, benim cep telefonum bozuldu, benimki düştüydü, bu çocuğundur yani. Onu göster, dedim al sana telefon. Yani bu millet okumadan, üstüne basa basa söylüyorum, burada söyleyin. 20 yıldır dulum. Niye evlenmedim biliyor musun? 4 çocuğum üniversite. Seda Sayan bana namus dersi veriyor televizyonlarda. Müge Anlı savcı olmuş. Seda Sayan namus dersi veriyor. Bilmiyorum, her zaman bizim jandarma memurları benim işimizde yok ki kardeş. Gelsin onlar Müge Anlı vatanı kurtarsın. Seda Sayan da evlilik programı yapsın. Ama memleket bu halde. Memleket sade dedikodu memleket. Başka hiçbir şey yok. Hiç kimse konuşamıyor bak. Hiç kimse korkuyor. Tayyip ben asacak. Ulan astır oğlum, ben 65 yıldır sürünüyorum. 66. sırada gider. Bizim sahilde mezarlık var. Hiç olmazsa deniz manzaralı biz mezarda yatar. Başka bir kargadan başka kuş var mı? Yok. Bir karga var.
Teşekkür.
Yeter abi, teşekkür etme, yeter. Bu Suriyeli'yi bir an önce göndermesi lazım. Üstüne basa basa söylüyorum. Bayanlar da var, özür dilerim. Tavşan gibi yavruluyorlar. Ayda 9 yavru yapıyorlar. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Gülme. İspatlı delilli, hastaneye git. Bak hastaneler hastaneler. Randevu alamıyorum, randevu.
Sağlıkta çağ atladık diyorlar.
Ay canını yiyeyim. Hangi çağ atladın? Şeyde aynısını söylüyordu. Neydi onun adı? Özal. Biz çağ atladık dedi. Ben böyle bir durdum. Baktım sağa sola, ancak bizim kaldırıma atlamışım ben. Adnan Menderes, Turgut Özal, sonu da bu. Adnan Menderes ekti, Turgut Özal gübreledi, suladı, Tayyip Erdoğan da topladı. Benim adım İsmail Hakkı Güngör. İstiyorsunuz beni asın, istiyorsunuz kesin. Son sözüm bu. Suriyeli bu ülkeden git. Ha bak üstüne basa basa söylüyorum.
Suriyeli karı kocalı gelmiş. Afganlılara bakın 20-25 yaş arası. Bunlar buraya üstüne basa basa söylüyorum. İç savaşa gelmişler. Ama bugün, ama yarın, ama öbür gün. Ondan sonra en büyük tehlikede adam şeyde öldü. Neydi o bir yerde bir ay önce öldü ya. Dergahkar. Servete bak kardeşim, servete be. Canını yiyeyim. 60 trilyon milyon dolar. Vehbi Koç'un parası da 10 milyon dolar. Bunlar hep Allah'ın kelamını satıyor. Vay neymiş, biz solcuyuz, komünistlik. Erbakan günde 5 vakit namaz kılırdı. Devlet Erbakan'a hırsız yap sat. Ben atmadım bak bunu, ben iftira etmiyorum. Gazetede, basında gördüğümü söylüyorum. Demek ki bu iş hacıyla, hocayla, namazla alakası yok abici. Her şey burada. Vicdanda. Bak bu kadar milletin hepsine bak. Çoluğu çocuğu. Benim 4 tane üniversite öğrencim var. Vallahi de sürünüyor, billahi de sürünüyor, tillahi de sürünüyor. Ha bir benim çocuğum mu? Hepsi aynı. Yazık günah abi, yazık günah. Yeter. Bu Suriyeli bir kere ne yapıp yapıp 24, ha çıkaramıyorlar mı? Ben İsmail Hakkı Güngör Karslıyım. Bana 24 saat müsaade versin, bir tane Suriyeli burada kalırsa Taksim'de kellemi götürür. Ah.
Teşekkür ederim.